Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece 20 veya 25 saniyeler içerisinde, bakın saniyeler içerisinde size çok güzel karikatür çizmeyi öğreteceğim. İlk olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani kanalıma göz atın bir. İlk olarak şöyle bir göz çiziyoruz. Aşamalı anlatıyorum. Şöyle sizlere aşamalı anlattığım için birazcık yavaş olacak. Şöyle istediğiniz yüz ifadesini yapabilirsiniz. Burnunun da aynı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ben şöyle yaptığımda bakın şöyle olabilir. Veya başka bir yüz ifadesi de yapabilirsiniz. Ben şöyle bir yüz şeklini kare yapabilirsiniz. Sünger Bob gibi kare yapabilirsiniz. Yuvarlak yapabilirsiniz. Yanlara şöyle kulaklar yapıyoruz. İsterseniz saç da yapabilirsiniz. Şöyle hatta kirpikler de yapabilirsiniz. Sonra vücudunu çizmek için şöyle yapıyoruz. Şöyle. Sonra diğer yerden de aynı şekilde. Şöyle. Bunu birazcık daha uzatmanızı size öneriyorum. Evet, ben hatta birazcık daha uzattım. Kollarını yapmak için ise şöyle çubuklar çiziyoruz. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Aynı şekilde. Ellerini de değişik şekilde yapabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. İşte karikatürümüz hazır. İşte bu kadar basit. Yüzünü değiştirmek istediğimizde ise küpe yapabiliriz aynı şekilde şöyle. Mesela çok güzel oldu bence, ben bunu sevdim. Sizler elbise de yapabilirsiniz kendisine. Yani güzel olur. Elbiseli olmuş halde şu şekilde olur muhtemelen. Elbiseli olmuş halde şu şekilde gördüğünüz gibi. Şurayı birazcık daha uzatırsam belki daha güzel olur. Yani şu şekilde bence gayet güzel oldu. Sizler de yapabilirsiniz. Size de tavsiye ediyorum. Yuvarlak şekli de belli oldu burada. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunun ikinci partı da gelecek. Görüşmek üzere.